Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Mini CNC'de USCO API altlık kart yapımı aşamalarını işleyeceğiz. Bu işlem için lisanssız sürümlü GRBL kontrol programını kullanacağız. Servis kısmından gerekli ayarlamalar yapıldıktan sonra File, Open menüsünden USCO API'ye ait klasörlere erişim gerçekleştiriyoruz. Burada 3 adet klasörümüz var. Yol, Via, Gövde. Üretim satına da bu sıralama ile proje dosyalarımız dahil edilir. Her bir klasörün altında 2 adet proje dosyası yer almaktadır. Tab uzantılı G-code proje dosyamız Mach 3 programı için, NC uzantılı G-code proje dosyamız GRBL kontrol programı için hazırlanmıştır. NC uzantılı proje dosyamızı çift tıkladığımız anda üretim resmimiz ve G-kodumuz ekranımıza gelmiştir. Üretim safhasına geçmeden önce CNC Router'ın çakı kısmında çakının freze çakısı olduğu ve referans noktasında bulunduğu kontrol edilmelidir. Bu işlem gerçekleştirildikten sonra Send tuşu ile üretime geçilir. Bu işlem uzun süreceği için ve diğer klasörleri de göstermek adına pause kısmından üretim aşamasını durduruyorum. Pasif konumdaki butonlarımı aktif hale getiriyorum. Open tuşu ile USCO API Via klasörüne erişim gerçekleştiriyorum. İkinci yapacağımız üretim, komponentlerimiz için gerekli olan rezervuarların delinme işleminin gerçekleştirilmesidir. Bunun için ilk yapacağımız çalışma, çakı üzerindeki bulunan freze çakısının çıkartılıp matkap ucunun takılması olacaktır. Ve matkap ucunun referans noktasında olduğunun kontrolü gerekmektedir. Bu kontroller gerçekleştirildikten sonra Send tuşu ile üretime geçilir. Üretim bittiğinde çakı otomatik olarak referans noktasına gelecek ve duracaktır. Biz bu süreci hızlandırmak adına pause tuşuna basıyorum. Pasif konumdaki butonlarımı aktif hale getiriyorum. Ve üçüncü aşamamız olan gövde kesim proje dosyamı programa çağırıyorum. Gövde kesim işlemine başlamadan önce çakı üzerindeki matkap ucum çıkartılır, freze çakısı yerine takılır. Bir diğer husus ise çakının referans noktasında olduğu tespiti yapıldıktan sonra Send tuşu ile üretime geçilir.
Üretim bittiğinde otomatik olarak CNC duracaktır. Park yerinde hazır olarak çakı bekleyecektir. Bu aşamadan sonra PCB'mizin kopuk, kısa devre kontrolleri yapılır. Temizlik işlemleri gerçekleştirilir. Komponentler PCB'ye lehimlenir ve bundan sonraki uygulamalar için hazır hale getirilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.